Hepinize selam arkadaşlar. Ben Bedirhan. Bugün sizlerle beraber efsane bir video ile beraberim. Bu video çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, yalnız ee, ee, bazı şeylerimiz var. Yani şey falan göstermek istemiyorum. Yani o, o yüzden ya ne diyorum ben ya. Evet, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız, bir de abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zaten YouTube'a daha yeni başladım arkadaşlar. Lütfen lütfen beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Şuradan bu YouTube full mu yapsın? Uf. Uf. Vun vun vun. Ay, ne yapıyorum ben ya? Şimdi buradan neye girelim? Buna girdim arkadaşlar. Ama Jessie ile girdim. Ee, Jessie iyi olabilir diye düşündüm galiba. Şunu alayım. Al al al. Al kardeşim. Ver onu. Aa! Şeyin tareti öldürdü beni arkadaşlar. <laughs> Ay tareti diyorum. Alevi öldürdü. Yaktığı şey var ya, zehiri öldürdü. Poco attı. Helal sana Poco. Al bakayım şunları. Al al al. Lan. Lan sen kim oluyorsun oğlum?
Hello to my little friend.
Lan oğlum bir dakika. Şu topu hemen alayım. Lan internet gitti. Ağzına burnunu kırarım ha sizin. Şunu at. Lan taretim, taretim hasar gördü taretim. At bakayım Poco şunu. At oğlum. At oğlum. Atmadım mı? Yapma ya. Yayındayım değil mi lan ben? Evet. Hadi bakayım taret. Bir taret hadi. Lan yanlışlıkla güzel güç vurdum. Ben taret fırlatacaktım. Ya ben de olduğunu görmedim ya. Al bakayım şunu. Al. Lan vuramıyorum. Al bakayım. Hadi bakalım. At. Yıldız oyuncu benim. Oo. Hadi bakayım. Evet.
Where will I put my
Bir daha girdim hemen arkadaşlar. Deden. Deden. Bak şuraya atarsam tam iyi olacak. Aha tuttu evet. Şunu alır mısın bebeğim? Aldı. Onu da, ay. Lan oğlum Bibi ne yapıyorsun? Bibi. Ya Bibi ya, adam gibi oyna ya. Adamlar oynamıyor ya. Şu tareti yer misin? Al o tareti, al bebeğim. Helal. Çok iyisin. Taret aldı. Bir kişiyi aldı. Ama bir kişi yetmez. Bayağı doldurmuş lan.
Where will I put my friend?
Şu gel bakayım, gel gel. Şu tareti al bakayım. Hadi bakalım. Çok iyisiniz.
Will I put my
Lan taret. Helal sana. Evet. Taretçiyim her şeyi hallediyor. Şuraya da bir tane taret. Al şu tareti bebeğim. Al, uf, benim taretimi hallediyor ya. Hallediyor, cidden hallediyor.
Will I put my
Ya bir durun. Benim taretim hallediyor ya. Aa. Ya Penny oynamıyor ya. Al bakayım, al, al.
broken beyond
Gelmeyin lan buraya. Bir daha gelirseniz gözüm görmesin lan sizin. Dur dur. Al bakayım şunu. Hadi bakayım. Al. Hadi bakayım. Ya aa, sen ne yapıyorsun? Adam aldı ya la beni. Uf. Oha, iki tane taret var. Biri benim, biri onun. Gelin lan. Gelin lan. Sıkıyor mu lan? Al lan şunu tareti. Ya oğlum tareti. Taret ya. Çok kötü yere koydum. Aldım mı? Lan ben ben öldüm, ben öldüm. Öldüm öldüm. Ölmemem lazımdı. Tamamdır kardeş. Piksel gel. Piksel. Piksel ölecek. Ölmedi ölmedi ölmedi. Ölmedi. Al şunu bebeğim. Hadi bakayım. Al. Ya oğlum. Al bakayım. Al. Hadi bakalım. Hepsi öldü lan. Ya oğlum hadi al al al. Eşitiz şu an. Ya oğlum bu ne? Uf, taret lazım. Taret. Taret hadi hallet oğlum onu. Hadi aslanım. Ah be, alıyordun halel. Aldım ben. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Lan oğlum ya. Beni çekti ya. Hadi bakayım. Hadi bizimkiler halleder değil mi? Değil mi? Nerede? Al bakayım. Ya almadı. Al bakayım şunu. Aldı. Ha, bana verdi. Al. Al, al. Ya oğlum hayır hayır hayır. hayır. Ya oğlum onu atmayacaktın sen ya. Of. Tara çok iyi oynuyor ya. Ben de Tara alacağım ya. Kaç dakika oldu? beş kırk. Tamam. Ya of, çok fena oynadı yalnız adam ya. Tara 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 tara.
Tara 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 King Boy welcome. Tara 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 tara. Bakın. Din. Hadi al bakayım. Of, Squeak geldi lan. Yanımıza Squeak geldi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok. Gel lan gel. Benim yanımda Squeak var oğlum. Ah, Squeak var da Squeak beni korumuyor ki. <laughs> Geldim, geldim, geldim. Geldim beyler, yetiştim, yetiştim, yetiştim. Hadi bakayım. Koş lan koş. Koş. Koş Tara hadi. Ya of Tara. Hadi bakayım. Uf, Squeak çok güçlü ya. Ben de keşke Squeak'im olsa. Gel lan gel gel gel. Gelin. Gelemedin. Gel küçük küçük küçük. Ne diyorum ben ya? Al o zaman şunu bebeğim. Hadi bakalım. Kanki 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 yapma ya. Yapma ya yapma. Ya of of. Arkadaşlar al bakayım şunu al. Ya çok kötü ya. Of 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 of. Özel gücüm attı lan, çok güzel. Bir özel gücü var. Ya bu ne? Kayıyorum. Gel lan gel. Gel lan. Ya oğlum kaçma. Kaçma. Oğlum yine atacak. Atma. Ya oğlum <laughs> hayır ya. Nasıl atabiliyor ya? Böyle bir şey mi var ya? Neyse arkadaş. O ücretsiz gelmiş. Dur. Kapat şunu. Ücretsiz. Ücretsiz. Mega kutu mu? Üf. Ver bakayım, para ver para. Parayı severiz, yarayı yarayız. Aa, şey alayım mı? Ya, alayım mı? Ya da Akıncı bu. Hangisi? Hangisini alayım arkadaşlar? Alayım mı? Hadi bakayım, geliyor. Gelsin mi? Hangisi gelsin? Şimdi bunda hiç, bunda da yok, bunda da yok. Bence bu güzel. Ver şunu bakayım. Allah, aldım. Arkadaşlar aldım. Of! Of! Aa! Bakmayın lan, bakmayın lan karakterime, bakmayın lan. Bakmayın lan, bakmayın. Karakter geldi. Karakter geldi. Karakter. <laughs> Tamam. Çok iyi ya. İyi oldu bu. Tamam, güzel oldu. Oy oy oy, uşağım oy oy. Bak şuradan alıyorum Sandy'yi.
Lan bu değil. Ver şu maviliği. Üf. Aman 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 aman. Dur. Şuradan. Ya bu ne? Ee, şöyle bir el yapalım. Hop. Çok kötü oldu bu. Boş verin. Lan neden girdim? Çık çık. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Göt.